Eyvallah. Hadi bakalım.
Kumandan,
Senin kumandan diyen ağzına kurban. Söyle.
sen vatanını seven iyi bir adamsın değil mi?
Öyle olmaya çalışıyorum çocuk.
Babam bunu boynuma asarken sana emanet demişti. Bunu vatanını seven iyi bir adama ver.
Hadi. Fettah Dahhak. Vaiz Amerikan ajanıdır.
Fettah Dahhak isimli şahsın Amerikalılar hesabına ajanlık faaliyetinde bulunduğu tespit edilmiştir. Dedesi kuvvacıların silah deposunu Ermeni çetecilere ihbar ettiği için aile Bitlis Ahlat'tan kovulmuş. Sonra Erzurum'a gelmişler. Rabinoğlu Fettah Dahhak 1941'de Erzurum'da doğmuş. Dahhak, Hint-İran mitolojisinde insan beyni yiyerek beslenen kocaman bir yılandır. Kendini din kisvesi altında saklamış Fettah Dahhak adındaki bu ajanı çevresindekiler vaiz diye biliyorlar. Herkesin sevip saydığı bir imamı Atatürk aleyhinde konuşuyor diye jandarma gözaltına alır. Askerin derdest ettiği imam bölgede çok saygı duyulan Alvarlı Efe'nin oğlu Said Efendi'dir. Yanlış bir şey yaptığına, Atatürk hakkında kötü söz söylediğine kimse inanmaz. Ahali komutana bunun garantisini verir. Alvarlı'nın oğlu serbest bırakılır. Vatandaş bu sahte ihbarı kimin yaptığını öğrenmek ister. Hocaları genç Fettah'ı sıygaya çekerler. Hata yaptığını kabul etmeyince medreseden kovulur.
1957 yılında cami cemaatinden bir terzinin dikkatini çeker. Farklı bağlantıları olan terzi ondaki potansiyeli görür, bir gün namazdan sonra onu dükkanına davet eder. O gün o terzi dükkanında hayatı değişir. İçeride zamanın Seferberlik Tetkik Kurul Başkanlığından Yüzbaşı Esat Keşşafoğlu vardır. Uzun süren sohbet boyunca daha gencecik bu imamdaki hırsı, inancı ve şehveti görürler. Hem Nur cemaatine hem de devlete ve Türk istihbaratına giriş kapıları o gün açılır, bulduğu çatlaktan her yere sızmaya başlar. Bir daha sırtı yere gelmez. Artık özel harpçilerin elemanıdır. Askerliğini istihbaratçıların kollaması altında telsizci olarak yapar. Hiçbir askeri teamüle uymadan hareket eder. İskenderun'da askerliğini yaparken camilere vaaz vermeye gider. Cami cemaati üzerindeki etkisinin farkındadır artık ve her fırsatta sınırları zorlar. Erzurum'da bir sinemada İslamiyet'in Doğuşu filmi oynamaktadır. Fettah, cami cemaatine verdiği vaazda Hazreti Ayşe validemizi ahlaksız bir kadın canlandırıyor diye halkı galeyana getirmiştir. 1963 senesinde Erzurum'da CIA parasıyla Komünizmle Mücadele Derneği kurulur. Amerikan ajanlarıyla kol kola. Fettah da kurucularından biridir. Seferberlik Tetkik Kurul Başkanlığı'nın bazı sivilleri eleman olarak kullandığı bilinen bir vakadır. Ama bu şahıs devletin kontrolünden çıkmış ve artık alenen yabancı devletlerin ajanlarıyla kişisel çıkarları üzerinden ilişkiler kurmaya başlamıştır.